Evet, selam arkadaşlar. Size bir uygulama göstereceğim. Richie Games Booster. Önemli duyuruyu görüyorsunuz. bir Şubat'ta Türkiye'den çekiliyor. Nedir bu uygulama, onu özetleyeyim. Oyun oynayarak para kazanıyorsunuz veya uygulama indirerek, gördüğünüz bu oyunları oynayarak, indirerek para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yirmi iki bin puanım var. Peki nasıl çekiyoruz? Şu ödül kısmına geldim. yirmi bin puan elli T L. Papara hesabına çekebilirim direkt. Çekelim birlikte. Talep et diyelim. Evet, benden Papara numaramı istiyor. Hemen şuraya yazıyorum. Coin'i gönder diyoruz. Çevir hadi çevir. İsteğiniz başarıyla oluştu. En kısa sürede e-posta adresiyle bilgilendireceksiniz diyor. Bu şekilde talep oluşturduk. Birazdan puanlar silinir zaten, geri çık yaptım mı. iki bin puan kalır. Davet bonusu da şu şekilde yüklensin. Davet ettiğim kişiler burada. Davet kodunuzu girerse davet ettiğiniz kişi üç yüz puan kazanıyorsunuz. Yaklaşık bir lira yirmi beş kuruş gibi bir şey. yetmiş beş kuruş edilmiş olabilir. Onu hesaplayın yani. Ek bir avantajı ise bakın şimdi. Geçmiş diyelim. Tamam, ödeme talebini oluşturmuşuz. üç yüz coin arkadaş davetinden gelmiş. Bu iki bin coin yazan yerde de. Şimdi benim davet ettiğim kişi yirmi bin puanı elli liraya dönüştürerek çekim yapmış. Bana da yüzde on komisyon geliyor. Bu şekilde davet bonusu var yani. Ya, benim davet ettiğim arkadaş elli lira çekmiş, beş lira da bana gelmiş burada. Davet listemde de burada kaç puanda davet ettiklerinizi görebiliyorsunuz. Bakın çekim yapacak bir kişi daha var burada. Ödeme bekliyormuş. Ödeme bir gün içinde geliyor. yirmi dört saatte geliyor yani. Üst sırada ise şurada kasino, çok kazan falan filan. Orada hikaye olarak gösteriyor. Nasıl kullanılır, nasıl daha hızlı para kazanılır.
Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Tabii ki bir Şubat'ta Türkiye'den çekiliyor. Yani on gününüz var. İndirmek isteyen on gün için kullanabilir. Para kazanabilir. Daha önce tanıtmıştım videolarını. YouTube bonusu almam için de e, kullanıcı adım ve bu oyunu etiketlemem gerekiyor. Paylaşacağım şimdi linki. Benim linkimden girerseniz bana destek olmuş olursunuz. Bol kazanç şimdiden. Şurada profilde davet kodu yazan yere benim davet kodumu girebilirsiniz bakın. Şu kodu paylaşacağım ben size. H sekiz at diye başlayalım.